Gelinciklerin videosunu at diye çok mesaj gelmiş. Sizlere onları... Ya gel şuraya ya. Sen ne kadar ruh hastası bir tanesin ya. Çöpe girmeyi öğrenmiş. Paso çöpe giriyor ya. Sizler hep şey soruyorsunuz. Abi nelerle besleyebiliriz, neler verebiliriz diye. Oğlum bir yerinde dur. Bu benim erkek biliyorsunuz. Ben genelde hazır mamayla besliyorum. Hazır mama dışında haftada bir kez falan şey veriyorum arkadaşlar. Evladım bir rahat dur. Bir rahat dur gel. Gel buraya. Gel buraya bak. Bak gel buraya. Gel buraya gel. Burada burada. Aha psikopata bak. Bak burada. Bak gel burada. Gel burada. Gel. Genelde tavuk ciğeri veriyorum. Haftada bir de but veriyorum arkadaşlar. Butu da çok seviyorlar. Bir rahat dursa pezevenk bir rahat dursa göstereceğim gel. Gel. Bak burada bak. Bak. Bak bak burada. Heh, bakın şimdi. Gel burada burada burada. Burada. Gel. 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 <laughs> Atla. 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 Şimdi bunu burada vermeyeceğim. Çünkü alır almaz bir yere götürüp yiyor. Ve tam da yemiyor. O yüzden evin her yerine saklıyor şerefsiz. Bakın hop aslan parçası. Atla hadi. Alabilirsin hadi. Hadi. Hadi lan. Hadi. <laughs> Gel. Gel. Nerede? Yemek nerede? Beyaz değil de bu yemi görünce kendinden geçiyor. Hop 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 hop. Ha? Aç da değil ha. Aç da değil şerefsiz. Hop. Gel buraya, burada burada. Bak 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 bak. Bak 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 burada. Gel. Burada gel. Oğlum burada burada gel. Gel. İn aşağı. İn. Gel buraya. Atla. Bakın şimdi size. Bakın şimdi nasıl parçalamaya çalışacak. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bakın şimdi kendini döndürmeye başlayacak yine parçalamak için. Hadi. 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 İnatçı sen inatçıysan ben de inatçıyım. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Atla. Ay aslan parçası seni. Hadi. Hah. Tipine soktum seni. Şerefsiz seni. Şerefsiz burada burada burada. Üstüme gelme. Çok kötü bir huyu var. Bu erkeğin acayip şey. Aç olsa da olmasa da her şeyi alıp götürüp saklıyor arkadaşlar. Yemiyor. Gel burada. Gel. Gel.
Hadi. Parçala onu hadi. Hadi. Baksana, bakar mısınız ya? Şey değil, gelincik değil, pitbull sanki. Şu hale bak, bak bak bak, psikopata bak. Tamam dur, ben sana bunu vereceğim. Birazcık dur. Bir sakin. Anladın mı? Sakin. Hadi. Aslan parçası seni. Ha? Şimdi bırakacağım, alıp götüreceğim, saklayacaksın değil mi? Ya kale ama. Ya kale ama. Ye hadi. Ye onu. Ye. Ha, burada yemeyi öğren. Beyazda bir şey yok. Beyaz elimde yiyor, alıp götürmüyor. Ama bu şerefsiz alıp götürüp yatağın altına ekmeği bile kaçırıyor bu, biliyor musunuz? Ekmeği bile alıyor, yatağın altına bir yere saklıyor. Yemiyor da ondan sonra. Biz temizlemesi bize kalıyor. Şimdi neyle besleyeceğe gelirsek dediğim gibi hazır mamanız yoksa mümkün mertebe ciğerle besleyin. Çünkü ciğeri çok seviyorlar. Özellikle kan emmeyi çok seviyorlar. Ciğerde de tam istedikleri gibi kan var. Haftada bir de tavuğun parçalarını verebilirsiniz. Kanatlar olur, ne bileyim butu olur. Et çok vermeyin ve mümkün mertebe ayda bir de balık veya balık ürünleri verin. Onları da yiyorlar. Ama genel yemi tavuk ve tavuk ürünleri arkadaşlar. Yani ciğer verebilirsiniz. Hazır mama, ben hazır mama taraftarıyım. Ciğer verebilirsiniz. Ondan ziyade başka ne söylenir? Ciğerden ziyade işte dediğim gibi haftada bir but verebilirsiniz. Hazır mama bulamazsanız şayet ciğerle bütün günü, yani bütün zamanı kurtarabilirsiniz. Sadece bu şekilde kanat veya but vermeyin. Gel atla. Hadi. Hadi. Psikopat, psikopat, psikopat. Bu yemi ben bunu yuvasında vereceğim. Çünkü saklamasını istemiyorum. Hadi. Pitbull musun lan sen? Pitbulllar sen kadar inatçı değil, biliyor musun lan? Bakar mısınız şunun inadına ya? Bak bak. Neler yapıyor bak. Ruh hastası, dengesiz. Gel. Gel. Başka sorularınız varsa da lütfen sorun. Çekinmeyin. Cevaplamaya çalışacağım. Ben bunların yemini vereyim artık. Bunları da ufak ufak uyusunlar. Bu arada evin içine bırakacaksanız mümkün mertebe boş odaya bırakın arkadaşlar. Yani odada bir şey olmasın. İçinden geçiyorlar evin. Evin içinden geçiyorlar. Harbiden de öyle yani. Beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hadi lan canavar. Tamam tamam hadi ye. Hop. Ya böyle alırlar elinden yemini. Tipine senin.
Bak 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 bak. İnatçıya bak. İnatçıya bak. Gel. Ha, hadi. Hadi. Şimdi bırakacağım dün abinin yatağının altından çek. <laughs> Bir sürü ekmek topladık. <laughs> Hadi ben de buna yemini yedireyim de daha fazla şey yapmasın, sinirlenmesin. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.